Merhaba değerli izleyiciler, Demədi Demə Türkçe kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce aşağıda like butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ter kokusu yaz aylarında hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte en çok karşılaşılan sağlık problemleri arasında yer almaya devam ediyor. Toksinlerin vücuttan dışarı atılması nedeniyle önemli bir rol oynayan terleme, yarattığı kötü kokular nedeniyle bireyleri ve çevresindekileri rahatsız ediyor. Peki yaz aylarında sıklıkla görülen ter kokusu neden oluşur? İşte ter kokusunu gidermenin doğal yöntemleri ve bu yöntemlerin uygulanışları. Vücudun soğutma sistemi görevini gören ter bezleri bünyenin sıcaklığının artmasıyla birlikte harekete geçerek terleme yoluyla soğutma işlemine geçiyor. Aynı esnada vücut içerisinde yer alan toksinleri de dışarı atan ter bezleri yaydığı kötü kokular nedeniyle kişileri zor duruma düşürebiliyor. Deodorant ve bezleri cilt bakım ürünlerinin de yetersiz kaldığı durumlarda devreye doğal yöntemler giriyor. İşte uygulaması oldukça kolay olan ter kokusu giderici doğal yöntemler. Karbonat. Bedeninizi kötü kokulardan kurtarmakta oldukça etkili bir maddedir. Bedeninizde ter kokan yerlere, koltuk altlarınıza, boynunuza, ayaklarınıza karbonat sürün. Karbonat nemi emer ve kötü kokuya neden olan bakterileri ortadan kaldırır. Daha etkili bir çözüm için mısır nişastasıyla karbonatı karıştırıp bu karışımı kokudan rahatsız olduğunuz bölgelere uygulayın. Elma sirkesi. Vücut kokularına, özellikle koltuk altı kokularına karşı çok etkili bir çözümdür. Bunun nedeni cildin P H seviyesini düşürerek bu bölgede bakteri üremesini engellemesidir. Kötü kokuya neden olan bakterilerden kurtulmak için elma sirkesi kullanın. Koltuk altı kokunuzdan kurtulmak için sulandırılmış sirkeyi günde bir kez koltuk altınıza uygulayın. Ayak kokuları için ise bir kaba su koyun, üçte bir oranında elma sirkesi ekleyin, ayaklarınızı bu suda on beş dakika boyunca tutun. Bu işlemi haftada iki üç kez tekrarlayın. Banyo yaptıktan sonra durulama suyuna bal ekleyin, koltuk altınıza uygulayın, durulayın. Bu doğal ilaç koltuk altı kokularınızdan kurtulmanızı sağlayacaktır. Birkaç turp ve bir tatlı kaşığı gliserinle kendinize deodorant yapabilirsiniz. Katı meyve sıcaklığında turpların suyunu çıkarın ve eczaneden temin edeceğiniz gliserinle karıştırın. Bu karışımı eski bir parfüm şişenize koyun. Vücut kokusundan kurtulmak için bu etkili bir çözümdür. Yalnız parfüm buzdolabında kalsın. Esansiyel yani lavanta yağı, gül yağı gibi uçucu yağları da doğal parfüm olarak kullanabilirsiniz. Bir bardak suya bu yağlardan biraz ekleyin. Küçük bir şişede bunu saklayın. Lazım oldukça kullanın. Beyaz bir sirke de bedenin kötü kokularıyla savaşmakta etkili bir gıdadır. Küçük bir parça pamuğa bu sirkeden damlatın ve koltuk altınıza uygulayın. Sirkenin kokusu birkaç saniye içinde geçecek ama kötü kokuyla mücadele içeren özler gün boyu kalıcı olacaktır.
Şu bir gerçek ki soğan, sarımsak ve bazı baharatlar ağız kokusuna yol açar. Fakat bu gıdalar saç ve bedeni de kokutur. Ve bu koku banyo yapana kadar geçmez. Piyasada bulunan antibakteriyel sabunlar kötü kokuyla mücadelede etkilidir. Var olan bakterileri yok edip yenilerinin üremesini engeller. Böylece kokmanız engellenmiş olur.
Aşağıda like butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.